Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Malum Kafkasya bir süreden beri jeostratejik denklemi yeniden kurma konusunda çeşitli müdahalelere, rekabet ve girişimlere sahne oluyor. Tabii bir tarafta e, Türkiye var, diğer tarafta İran var, Rusya var. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki çatışmalar e, üzerinden şekillenen yeni bir denklem söz konusu. Şimdi değişkenler özellikle hızlı bir şekilde burada durumun nasıl, nereye gittiğine dair bize bazı fikirler veriyor. Ben özellikle e, şu günlerde İsrail ile İran arasında yaşanan e, gerilimin buraya yansımasına da bakmak istiyorum. Gazete Duvar'da bununla ilgili bir yazı yazdım ama sadece İran-İsrail meselesinin e, Kafkasya üzerindeki e, yansıması değil, Türkiye e, ile İran arasında da yine Kafkasya'da bir bilek güreşi söz konusu. Bunun da nasıl evrildiğini anlatmaya çalışacağım. Tabii Kafkasya derken aynı zamanda buranın Rusya'ya karşı Batı'nın da ulaşmaya çalıştığı bir rekabet alanı olduğunu söylememiz lazım. Özellikle Güney Kafkasya'yı kastediyorum. Burada Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan var. NATO bir taraftan bu bölgeleri yeniden yakın plana aldı. Avrupa Birliği Ermenistan'ı özellikle yakın planda tutuyor. Tabii Rusya'nın rolünü düşürmek üzere Ermenistan'ın da Rusya'ya kızgınlığını değerlendiren böyle bir Batı'da yeni bir fırsatçı bir arayış söz konusu. Ee, bunun e, Türkiye'yi ilgilendiren, İran'ı ilgilendiren boyutları var. İran, Türkiye'nin Zengezur koridoru üzerinden Orta Asya'ya ulaşmasını bir NATO'nun da kendisini kuşatma stratejisinin parçası olarak gördü ve buna şiddetle karşı çıktı. Sadece bu değil tabii. İran şöyle bir değerlendirme yaptı. Azerbaycan'ın topraklarını geri kazanması sonrasında Zengezur koridorunu açmak üzere oraya da bir askeri harekat düzenleyebileceğini öngördü. Bu tabii İran ile Ermenistan arasındaki kara bağlantısının kesilmesi anlamına geliyor. Yani İran'ı Kafkasya'dan koparacak, Karadeniz'e ulaşmaktan men edecek yeni bir gerçeklik, jeostratejik gerçeklik ortaya çıkacak. İran bunu tabii ki kendisi için tehlikeli buldu ve buna karşı e, ciddi e, tehditkar bir tutum sergiledi. Askeri tatbikatlar düzenledi. Türkiye ile Azerbaycan da buna karşı tatbikatlarla yanıt verdi. Şimdi İran e, ayrıca bu koridor açıldığı zaman koridor Ermenistan toprakları üzerinden Nahçıvan ile Azerbaycan'ı birbirine bağlayacak. Tabii bir tarafta Türkiye e, var e, ve bu Türkiye'den başlayan yolculuk e, yeni bir rotayla işte Hazar üzerinden Orta Asya'ya gidecek. Bu rota tabii ki İran'ın çıkarlarına aykırı. İran kendisinin denklemden düşürülmesi olarak bunu okudu ve tepkisi dediğim gibi çok boyutlu. Ancak burada <clears throat> Ermenistan'la DAYANIŞMA sergileyen ama Azerbaycan'la da bir şekilde yani itişip kalkışarak yol almaya çalışan İran'ın tutumunda da bazı değişiklikler gözlemleniyor. Şimdi İran'ın başka bir hassasiyeti var öteden beri. O da İsrail'in Azerbaycan'a e, yatırım yapması. Bu yatırım askeri boyutta ilerliyor tabii. Yani yatırımdan kastımız şu, askeri ilişkiler gelişiyor. Ee, Azerbaycan'ın askeri alımlarının yüzde yetmişi İsrail'den yapıldı. Haliyle Azerbaycan Ermenistan'a karşı üstünlüğü özellikle de İsrail silahlarıyla ve Türkiye'nin sağladığı destekle e, elde etmiş oldu. İran e, önemli bir düşmanının işte Azerbaycan topraklarında ayağına yer açmasını kendisi için tehlikeli buluyor. Tehdit, bu, bu nedenle de tehditkar bir pozisyon belir, bel, e, belirliyor. E, tabii iki ülke arasında başka sorunlar da var. Yani Azerbaycan'ın Şii nüfusu e, İran açısından yani bir müdahale kanalı oluşturuyor. Bakü yönetimi e, İran'ın mezhebi kanallar üzerinden e, içeriği karıştırmakla e, karıştırmakla suçluyor İran'ı. İran ise e, meseleye başka bir yerden bakıyor. İşte İran'ın da Azerbaycan e, bölgesi var malum e, ve Aras Nehri'nin altı ve üstü, kuzeyi ve güneyi. E, işte kuzeyde Azerbaycan var, güneyde de İran'ın Azerbaycan bölgesi var. İran e, kendi Azerbaycan bölgesindeki ayrılıkçı fikirlerin ya da girişimlerin e, özellikle hani e, zaman zaman e, nüksettiğini, bir taraftan Türkiye'yi suçluyor, diğer taraftan Azerbaycan'ın bu işe alet e, olduğunu öne sürüyor. Bir de böylesi bir gerilim zaman zaman nüksediyor. Ama Kafkasya'daki bu jeostratejik değişime e, İran'ın tepkisi Bakü ile Tahran'ı karşı karşıya getirdi. İlişkiler bozuldu vesaire. Şimdi ama son e, son aylarda e, yeni bir e, durum söz konusu. Şu nedenle bir bakıyoruz, Bakü ile e, Tahran arasında ilişkiler yumuşuyor. İlişkiler yumuşuyor derken Büyükelçi, Azerbaycan Büyükelçisi yeniden e, dönüyor. Bunun ötesinde iki ülke Ekim ayında önemli bir anlaşmaya imza attı. Bu da yeni bir koridor anlaşması. Yani Nahçıvan ile Azerbaycan'ı İran üzerinden birbirine bağlayacak bir koridor söz konusu. Buna Aras koridoru diyorlar. Ee, yani Aras Nehri'ne paralel gidecek bir koridor olacak. Ee, bu koridor normal koşullarda Zengezur koridorunu açığa düşürüyor ya da onun alternatifi olarak ortaya çıkıyor. Şimdi İran sınırlar değişecek diye Zengezur koridoruna karşı çıkarken Azerbaycan'a alternatif olarak diyor ki İran topraklar üzerinden bir rota açalım. Hem e, demir yolu hem karayolu bu rota ile Nahçıvan'a, oradan da Türkiye'ye bağlantı kurulur. Bu şekilde İran denklemden düşmez. E, Kafkasya'da da sınırları değiştirecek herhangi bir e, girişim söz konusu olmaz. Bu sınır meselesi tabii Azerbaycan bunu açıkça söylemiyor ama Azerbaycan'ın resmi söylemi e, Zengezur'un e, Ermenilerin Syunik dediği bölgenin e, Sovyetler zamanında Azerbaycan'dan alıp Ermenistan'a verilmiş olması yönünde. Yani burada bir toprak iddiası var ve de Zengezur'a Batı Zengezur bölgesi diyor Azerbaycan yönetimi. Yani buradaki toprak üzerinde hak iddiası resmi söyleme ve dile de yansıyor. Haliyle Azerbaycan'ın fırsat bulduğunda, koşullar el verdiğinde yani bu koridora gireceğini, Zengezur'u kontrol altına alacağını vesaire öngörenler var. Tabii ki uluslararası koşullar, Rusya bu denklemin neresinde olacak? Burada önemli bu. Türkiye'nin de bu işe ne kadar gireceği meselenin gidişatını belirleyecektir. Ama şu koşullarda Aras koridoru ortaya çıktığına göre Zengezur koridoru ne olacak sorusu gündeme geliyor. Şimdi bunun detaylarını anlatmaya çalışacağım ama ne oldu da birdenbire Azerbaycan'la İran yakınlaşması gerçeğe dönüşüyor ve Türkiye'de mesela Zengezur'a bu kadar önem verirken birdenbire Aras koridoru çıkıyor ve Türkiye burada olumsuz bir tutum sergilemiyor. İşte burada başka bir e, gelişme var. E, bunun etkilerini görüyoruz. O da şu: Ermenistan tabii savaş sırasında Rusya'dan destek görmediği için e, Rusya ile ilişkileri yeniden gözden geçiriyor. Malum Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü var. Bu örgüt Rusya'nın liderliğinde. Yani NATO benzeri bir e, yaklaşımla birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Ama Ermenistan e, savaş sırasında e, bu örgütün e, kendisine yardıma gelmediğini söyleyerek Rusya ile bir hesaplaşma içerisine girdi. İlişkileri e, yeniden dediğim gibi sorguluyor. Ermenistan e, Erivan'daki Rus askerlerin de gitmesini istedi geçen ay e, ve e, bu anlaşmayı, yani örgütle olan anlaşmayı da askıya aldı e, Şubat ayında. Şimdi tabii bu gerilim e, Ukrayna Savaşı sürerken, şu anda Rusya orayla meşgulken, yani Rusya ile Ermenistan arasında böyle çok ciddi bir şeye e, çatışmaya ya da gerilime neden olmadı. Gerilim var da yani böyle kafa kafaya gelmeye neden olmadı. Rusya birazcık alttan alıyor. Ermenistan yönetimi, Paşinyan baş, liderliğindeki Ermenistan yönetiminin Rusya ile hesaplaşması yeni değil ama bu savaşta arttı. Zaten Rusya'ya karşı bir söylemle iktidara gelmişti. Bunu da hatırlatalım. E, belki de Rusya'nın e, Ermenistan'ı yalnız bırakmasının arkasında da Paşinyan yönetiminin Rusya ile hesaplaşmacı bir yaklaşımla e, işte iktidara gelmiş olması yatıyor olabilir. Ee, Ermenistan e, NATO ile yakınlaşma arayışı içerisinde, NATO ile bir ortaklık anlaşması e, arzuluyor. Bu minvalde NATO Genel Sekreteri e, Güney Kafkasya'yı turladı. Orada perspektif vermeye çalıştı. Tabii Rusya bunu dikkatlice izliyor. E, bunun ötesinde e, tabii ki e, burada orta koridor var ayrıca. Bu orta koridor Türkiye'nin de desteklediği koridor. Avrupa Birliği bu koridoru istiyor ve destekliyor. E, Türkiye-Ermenistan normalleşmesi e, çok önemli. Yani Batı buna da e, kendi çıkarları açısından bakıyor. E, bir tarafta e, Avrupa Birliği bu orta koridora yatırım yaptı. E, geçenlerde bir ufak bir paket açıkladılar. Ama Ermenistan burada dikkat çekici bir şekilde geçenlerde Avrupa Birliği, yani Avrupa Komisyonu ve e, A B D Dışişleri Bakanı e, Blinken'ın da katılmasıyla üçlü bir toplantı oldu Brüksel'de. Bu toplantıda e, Ermenistan'ın da bir yardım e, paketi açıklandı. E, dört yıllık bir paket, yanılmıyorsam, yanılmıyorsam yüz yetmiş milyon dolarlık bir şey, euroluk bir yardımı içeriyor. Yani Ermenistan e, Rusya'dan uzaklaşır, e, Batı'yla bu anlamda e, yakınlaşma e, sergilerken e, sadece İran değil, e, bakıyoruz, e, pardon sadece Rusya değil, bakıyoruz İran da bundan rahatsız. Yani bir, bir tarafta İran'ı Kafkasya'dan da kuşatma ve Kafkasya'da İran nüfuzunu geriletme arayışı var. E, bu net, e, yeni değil ama bu artık Ermenistan'ın e, Rusya huzursuzluğu, rahatsızlığı önemli bir fırsata dönüşmüş. Ama İran'da benzer şekilde e, NATO'nun ne de Avrupa Birliği'nin Ermenistan'a ve Ermenistan üzerinden Kafkasya denklemine girmesini kendisi açısından tehlikeli buluyor. O da tecrit edilme ve kuşatma olarak görüyor. Şimdi Ermenistan-Türkiye ilişkileri normalleştiğinde e, bunu Batı nasıl görüyor? E, Batı e, Ermenistan İran'a olan e, bağımlılığının yok olacağını, azalacağını öngörüyor. Yani önemli bir hedef burada İran'ın tecrit edilmesi. Şimdi Türkiye açısından Orta Asya, Hazar bölgesine ulaşmak en önemli hedef ama İran bunu da kendisi açısından farklı bir şekilde kuşatılmışlık ya da tecrit edilmişlik algısı içerisinde değerlendiriyor. Ermenistan bu yola girince tabii geleneksel dostu İran, zor zamanda ona yardım eden İran, Ermen, Ermenistan yönetimini uyarmaya başladı. Bu uyarılar son derece enteresan. İlk önce yanılmıyorsam Ocak ayında İran Cumhurbaşkanı Reisi Paşinyan'a telefonda Kafkasya'nın bir rekabet alanına dönüştürülmemesini söyledi ve başka, yani bölgenin sorunlarının dışarıdan aktörler getirilerek çözülmeyeceğini, bunun daha büyük sorunlara yol açacağını belirtti. Ee, daha da e, e, daha sonra yine e, Ermenistan Başbakan Yardımcısı Tahran'a gitti. Benzer uyarılar orada da dile getirildi. İran Savunma Bakanı tarafından dile getirildi. Ee, daha sonra e, Dışişleri Bakanı, yanılmıyorsam e, Dışişleri Bakanı da benzer bir uyarıyla karşılaştı. Şimdi bu uyarılarda temel mesele şu. Hatta reisinin şunu söylediği aktarılıyor. Yani eğer e, Ermenistan'ın bir e, güvenlik ihtiyacı varsa Syunik'e e, bir İran e, üssü kurulabilir. İran bu desteği Ermenistan'a verebilir. Tabii bu Azerbaycan'la ilişkileri sakata getirecektir, o ayrı. Ama İran'ın bir karşı hamle yaptığı ve NATO'nun bölgede rolünün artmasını istemediğini net olarak söyleyebiliriz. E, Paşinyan tam da e, Karabağ'da operasyon başladığı sırada e, Amerika'yı bölgeye davet etmişti. Amerikan askerleri e, Ermenistan'da askeri tatbikat yapıyordu. Ama bu tatbikat, yani Amerikan askeri varlığı hiçbir şekilde Azerbaycan ve Türkiye'nin yürüttüğü bu askeri müdahaleyi önlemedi. E, Bir tarafta tabii ki herkes Ukrayna ile meşgul ve e, işte geleneksel olarak bu konularda Fransa çok aktiftir ama Fransa da biraz geri kaldı. E, İşte e, Karabağ'da statü değiştikten sonra birazcık daha fazla Fransızlar ses çıkardılar falan ama bunun durumu hiçbir şekilde etkilemediğini söyleyebiliriz. Bir taraftan da tabii Azerbaycan'la e, çıkar ilişkilerini düşünüyorlar. Rusya aynı şekilde Azerbaycan'la çok büyük çıkar ilişkileri var, ortaklıklar var. Artık onları düşünüyor ve ağabeylik rolü Rusya'nın bir anlamda burada geriliyor. Çünkü e, yani Rusya ve e, Rusya, Ermenistan ile Azerbaycan arasında işte barışı sağlayan, barışı koruyan, dengeyi tutturan bir ağabeydi, bir bölgedeki büyük bir güçtü ama son zamanlarda bunun aşındığını, e, Bakü'nün e, Bakü'nün e, işte e, stratejik değerinin, jeostratejik değerinin Rusya açısından çok daha öne çıktığını söylüyor. Zaten sınır komşusu, bunu da vurgulamak lazım. Kafkasya'dan, Dağistan'dan sınır komşusu Hazar'ı paylaşıyorlar. E, petrol, doğalgaz konusunda ciddi işbirliği var, ortaklık var e, ve başka bir sürü şey var. Yine Rusya içerisinde e, Ermeni e, işte diasporası kadar Azerbaycan diasporası da e, etkili. E, orada da başka türlü bir denklem oluşuyor. Şimdi İran dediğim gibi hem NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin bölgeye bölgede rolünü artırmasını kendisi açısından tehlikeli buluyor. Hem de İran'ın Zengezur koridorunu tehlikeli, pardon Türkiye'nin desteklediği, çok istediği Zengezur koridorunu kendisi için tehlikeli buluyor. Bu minvalde Ermenistan da Batı'yla yakınlaşınca, Batı'ya el uzatınca İran burada kendi kartlarını yeniden karmış gözüküyor. Bu da işte Ermenistan, pardon Azerbaycan ile İran arasında yakınlaşmayı getirdi ve bu Aras koridoru bu şekilde de açılmış oldu. Şimdi Aras koridoru Zengezur'u öldürüyor mu? Hayır, öldürmüyor. Yani e, günün sonunda Zengezur koridoru da açılabilir ama bu koridor muhtemelen bir e, sınır değişikliği olmaksızın açılacak. Tabii koridordaki temel anlaşmazlık koridor üzerindeki hakimiyetin nasıl olacağı. Yani Ermenistan diyor ki bu koridor değil, bir ulaşım e, hattı olacak. E, ben zaten iki bin yirmide e, ateşkes anlaşmasında söz verdim. Ulaşım hatları açılacak ama bu bir koridor değildir. E, ve bu hatlar Ermenistan'ın egemenliği altında ve kontrolü altında olacaktır. E, Azerbaycan ise diyor ki biz kontrolsüz bir şekilde e, işte e, Azerbaycan'dan e, çıktıktan sonra Ermenistan üzerinden e, Nahçıvan'a ulaşırız. E, burada kontrol istemiyoruz vesaire. Şimdi bu temel anlaşmazlık çözülemiyor. Buradan yine yani bir şekilde bir yol bulunabilir. Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesi de birazcık bunu bekliyor. Ee, tabii ki sadece bu değil. Yani Ermenistan'la Azerbaycan nihai bir e, barış anlaşmasına varamadı. Bunu da müzakere ediyorlar. Bu sınırlarla ilgili mesele aynı zamanda sınırların çizilmesi, belirlenmesi gerekir. E, neye e, göre çizilecek, belirlenecek? Bunlar ciddi meseleler, konuşuluyor. E, Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesi de birazcık bunları bekliyor. Ee, geçenlerde işte Antalya'da Ermenistan Dışişleri Bakanı e, geldi, konuşuldu vesaire ama e, umut var. E, teknik olarak çok engel yok deniliyor ama yani engeli anlıyoruz. Çünkü E, ilişkiler şimdi normalleşirse muhtemelen Azerbaycan en önemli e, kartı elinden düşmüş olacak. Azerbaycan bu e, Türkiye, Türkiye Ermeni Ermenistan normalleşmesini e, işte hani anlaşmadan önce istemiyor belli ki. E, neyse şimdi bu koridor e, dediğim gibi Zengezur koridoru da günün sonunda açılabilir. İki tane koridor olur. Azerbaycan iki alternatifli koridorla işin tadını çıkarabilir, eli güçlenir. E, tabii İran sınırlar değişmedikçe ona da itiraz etmeyebilir. Sonuçta Aras koridoru da açılmış oluyor. Şu mevcut bir yol var. Bu yol genişleyecek, kısalacak belki. E, aynı zamanda demir yolu açılacak. İran'ın kendi hesapları var. Azerbaycan'ın kendi hesapları var. İran'ın hesabı şu. İran'ın üzerinde durduğu güney-kuzey koridoru var. Bu yani Bender Abbas ve e, işte Hindistan'la geliştirmeye e, çalıştıkları Çabahar e, şeyi, e, limanı vesaire, buralardan Hindistan bağlantısıyla e, deniz yolu e, tabii ki orada işliyor. Ondan sonra karayoluyla Hazar'a, Azerbaycan'a çıkıyor. Demir yolu da olacak. E, bu yirmi iki yıllık bir mesele daha doğrusu. E, Hazar üzerinden e, Kafkasya bağlantısıyla e, Rusya ve Avrupa'ya geçecek. Tabii e, Rusya biraz ağırdan alıyordu. Başka ülkeler de buna hani ortak olma iradesini gösterdi. Kazakistan ve Türkmenistan dahil. Yani Hindistan'dan başlayıp Orta Asya bağlantıları da kurulmuş bir şekilde Rusya üzerinden Avrupa'ya bir rota kurulacak. İran buna çok önem veriyor. Bununla ilgili tabii Ukrayna <clears throat> savaşı sonrasında Rusya ambargolarla, tecritle karşılaşınca Rusya bu rotaya yeniden ağırlık vermeye başladı. Yani yavaş yavaş ilerliyor diyelim artık. Şimdi İran diyor ki ben Aras koridorunu buna da eklerim haliyle, yani daha işte alternatifli bir şekilde rota sağlamlaşır. İran'ın kafasında bu var. Azerbaycan'ın kafasında ise başka bir şey var. Azerbaycan da diyor ki Trans-Hazar Uluslararası Ulaşım Hattı var. Orta koridor diye bildiğimiz bu hat. Bunu biz oraya ekleriz. İşte bu, bu şekilde Hazar aktarmalı bu rotada güçlenmiş olur. Bunların hani aynı zamanda olması mümkün mü? Mümkün. Sadece hani nasıl, neyi nasıl anlaşacaklarına bağlı. Ama İran'ın e, şu mevcut koşullarda Aras koridoruyla birlikte Ermenistan'la bağla, bağlantısını koruduğunu, e, tabii ki İran'ın başka şeyleri de var, hevesleri de var. E, Sovyetler zamanında e, işleyen bir demiryolu hattı vardı. Bunun yeniden diriltilmesini istiyor. Bu ona Kafkasya'ya ve Karadeniz'e ulaşma imkanı da sağlayacaktır.
Ermenistan için de önemli tabii. Yani Ermenistan batıya açılıyor, açılmak istiyor ama bir taraftan da İranlara diyor ki yani biz ilişkilerimizi çeşitlendirmeye çalışıyoruz. Yani İran'la bağları koparmak niyetinde değiliz, uzaklaşmak niyetinde değiliz ama İran meseleyi böyle okumuyor. Çünkü Batı'nın yüklediği anlam, Türkiye'nin yüklediği anlam İran'ı biraz tedirgin etmişe benziyor. Türkiye burada bir U dönüşü demeyeyim de yani tutum değişikliği sergiledi. Onu da not edelim. Zengezur koridoru birazcık hani zora girince Ermenistan, tabii bu mesele Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki barış anlaşmasıyla alakalı, koridorun statüsüyle alakalı, Rusya'nın tutumuyla alakalı bir işin içinde pek çok şey var. Erdoğan bu zorluklar karşısında geçen Eylül ayında ilginç bir çıkış yapmıştı. Demişti ki yani bu Zengezur olmak zorunda da değil. Yani Nahçıvan ile Azerbaycan arasındaki iletişim, e, e, ulaşım e, İran üzerinden de sağlanabilir. Bu biraz şaşırttı, herkesi ters köşeye yatırdı. Ama e, İran bunu çok olumlu karşıladı. Hatta e, İran'daki gazeteler e, işte Türkiye Türkiye nihayetinde e, İran'ın sesini duydu ve İran anlaşıldı vesaire gibi yorumlar yapmışlardı. E, ama dediğim gibi bu koridorlar birbiriyle rekabet etse de sonuçta iki koridor da e, eş zamanlı olarak açılabilir. Belki Azerbaycan eğer Zengezur e, onun istediği şekilde açılırsa e, Aras koridorunun e, zamanla e, daha az kullanır ya da bu koridor önemini yitirebilir. Bilmiyoruz tabii ya ama e, yani tek e, artık pek çok ülke tek alternatifli gitmiyor. Yani herkes birden fazla alternatifin olmasını tercih ediyor. Söz gelimi Azerbaycan ve Ermenistan ilişkileri tekrar böyle bir hani türbülansa girse işte Aras koridoru alternatif olarak duracak. Azerbaycan her iki koridoru işletmekte kendi çıkarlar açısından bir sorun görmeye görmez diye düşünüyoruz. Türkiye'nin de hani işine gelir mi? Yani Türkiye'nin meselesi hani kestirmeden birazcık daha yani daha etkili bir şekilde Türk Cumhuriyetlerine, Orta Asya'ya uzanmak, buradaki etkisini artırmak vesaire. Hazar Havzası çok önemli Türkiye açısından. Şimdi Rusya'dan Rusya'ya bağımlılığı azaltmaya çalışan Batı da Hazar Havzası'na alternatif rotalarla ulaşılmasına önem veriyor. Türkiye bu anlamda önemli bir araç, önemli bir e, kanal diyelim. Türkiye'nin hem siyasi gücü hem de coğrafi konumu e, öteden beri işte bu geçişlerde e, Avrupa'nın tercih ettiği bir yer. E, Rusya'yı hani bloke etmek demeyelim de Rusya'nın önemini azaltmak, Rusya'ya bağımlılığı azaltmak açısından önemseniyor. Burada e, enteresan olan tabii yani e, Rusya e, pardon İran ile Türkiye'nin de e, şeylerinin e, çakışmış olması, yani işte tutumlarının çakışmış olması.
Burada başka bir şey daha zikretmek istiyorum. Aslında girişte, yani bu bu videonun yapılma nedeni diyelim, aslında hani beni tetikleyen asıl neden şuydu. Malum İsrail ile İran arasında bir ciddi bir gerilim devam ediyor. İsrail İran'ın Şam'daki konsolosluğunu vurdu. yedi devrim muhafızlarından yedi kişi öldü. Ve İran misilleme yapmak istiyor. Bunu yapacağını söyledi daha doğrusu. Bunun üzerine İsrail'de yirmi sekiz ya da otuz yerde elçiliklerini kapattı, tahliye etti vesaire. Şimdi İran'da şöyle bir tartışma da var. Yani misilleme nereye yapılmalı? Hemen birileri işte Bakü'deki İsrail Büyükelçiliğine yapılmalı. Hem Azerbaycan'ın İsrail'le bu ortaklığı cezalandırılmış olur, hem İsrail cezalandırılmış olur diyen bir yaklaşım var. Fakat işte anlatmaya çalıştığım gibi burada bir Aras koridoru ile yakalanan yeni bir sayfa var. Bu sayfayı işte İran birdenbire çöpe atabilir mi? Ulusal çıkarları, stratejik çıkarları atmaz, atamaz diyor. O yüzden hani bir taraftan bu İsrail'le gerilim birdenbire Kafkasya'da başka bir gerilime, çatışmaya dönüşür mü sorusunun yanıtını ararken de bu koridor meselesine ve Türkiye-İran arasındaki bu meselelere yeniden dönme ihtiyacı duyduk. Ama güncel tarafı dediğim gibi Ermenistan'ın e, Avrupa Birliği'nden fon alması, beş Nisan'da gerçekleşti üçlü toplantı ve Türkiye'de bu toplantıya tepki gösterdi. Bu, bu da hani İran'la Türkiye'nin tutumları çakışıyor derken, affedersiniz, e, birazcık da e, bu noktaya da dikkat çekmek istemiştim. Türk Dışişleri çok böyle yani ilginç bir açıklama yaptı. Onu bulabilirsem aktarmak istiyorum. Yani demek istediği şey Kafkasya'nın yeni bir rekabet alanına dönüştürülmesi iyi bir yaklaşım değil ve bu harici aktörlerin gelmesini ve bu, burada özellikle Azerbaycan'ın dışlandığı bir masanın kurulmasını Türkiye'de kendi e, çıkarlar açısından uygun görmemiş ve burada e, Türkiye'nin Türk Dışişleri'nin e, yaptığı e, işte uyarıyı görüyoruz. Dediği şey şu: Azerbaycan'ı dışlayan bir diyaloğun e, barışa hizmet etmeyeceği e, vurgusu var bu açıklamada. Ayrıca Güney Kafkasya'yı jeopolitik çekişme alanına dönüştürecek e, herhangi bir yaklaşımın uygun bulunmadığı vurgusu var.
Yani İran'ın tepkisiyle Türkiye'nin tepkisi bu konuda e, ortaklaşmış gözüküyor. Evet, e, biraz uzatarak anlattım. E, ama Kafkasya'yı her zaman konuşmuyoruz. Biraz e, e, gündemin dışında kalıyor. Ama işleyen bir süreç olduğunu söyleyelim. iki bin yirmide başlayan, savaşla başlayan ama şimdi işte diyalog masasında barış arayışıyla devam eden ve kartların yeniden karıldığı bir e, şey var, ortam var. Bunu da e, İsrail-İran gerilimi bağlamında ya da Türkiye-İran ilişkileri bağlamında yeniden alma gereği duydum. Sözlerim bu kadar. E, İzleyen, paylaşan, yorum yapan, abone olan, katkı sunan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.